Uzman yazarlarımız sizler için günün maçlarını tek tek analiz ediyor. Videoyu izlemeden iddaa oynamayın.
Lecce ve Mantova'nın karşı karşıya geleceği bu maç önemli bir mücadeleye sahne olacak. Lecce, ligde kalıcı olmak ve liderlik yarışında söz sahibi olmak adına önemli bir sürecin içerisinde. Öte yandan Mantova'nın da düşme hattından uzaklaşmak ve daha güvenli bölgelere çıkmak adına bu maçta puan veya puanlar alması gerekiyor. Dolayısıyla iki takımın da oyunun kontrolünü elinde tutmak için çaba göstereceğini düşünüyorum. Bunun sonucunda karşılıklı gol bulunabileceğini ve bol gollü bir maç izleyeceğimizi tahmin ediyorum. Tahmin MS1 Win, 1.500 oran 1.53.
Maçla ilgili senin de yorumun varsa yorumlarda sen de paylaş. Videomuzu beğenip kanalımıza abone olmayı unutmayınız.